Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Selam, ben Hazal Palavar. Öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. Tanıtamıyorum. Sanırım böyle başlanıyor videolara. Yani pek çok video çekiyorum. Pek çok içerik üretiyorum. Röportajlar yapıyorum. Ancak böyle bireysel anlamda bir işe girişmemiştim. Öncelikle ben Hazal Palavar, içerik üreticisi ve futbol sever bir insanım. Sosyal medya hesaplarımda da yazıyor bu bio'da. Bilen bilir. Arkadaşlar bilmeyen de kendi bilir. <laughs> Meraklı bir insanım. Futbolu da seviyorum. Bu da böyle bir seri olacak. Kimmiş serisi de diyebiliriz. Bilmiyorum, henüz bir isim koymadım. Hatta notlarım da var. Yani aklımdakilerle bir video çekmeyeceğim aslında. Birazcık kopya da çekeceğim. Yani kopya derken kendi yazdığım içerikler. En son yazdığım flo'da gelelim. Devre arası Galatasaray'a geleceği konuşuluyordu Matias Vina'nın. Bununla ilgili de spor sayfaları zaten e, paylaşımlar falan yapmıştı. Siz de görmüştürsünüz. Ben de o yüzden bununla ilgili bir içerik hazırlamak istedim. Matias Vina kimmiş bir bakalım diye. Şimdi arkadaşlar, Matias Vina bin dokuz yüz doksan yedi yılında Uruguay'ın güneyinde böyle nüfusu beş bin, hatta tam net rakamı söylemek için bakıyorum, dört bin yüz doksan dokuz olan neymiş? Empalme Olmos köyünde doğmuş genç bir futbolcu. Sol bek, sol ayaklı ama aynı zamanda sağ ayağını da kullanabiliyor. Yazdığım Twitter'daki float'ta vardı, yani sağ ayağını da gayet iyi bir şekilde kullanabilire dair bir edit. bir seksen bir boyunda, yetmiş kilo bir oyuncu Vina. <laughs> Zaman zaman stoper ve merkez orta sahada da oynayan Vina'nın en büyük özelliklerinden biri topu hızlı bir şekilde hakim olmasıymış. Yani yaptığım araştırmalar doğrultusunda böyle. Hatta şöyle bir not almışım. Attığı driblinglerin yanı sıra en iyi performansını açık alanlarda gösteriyormuş. Eleştirilere geldiğim zaman da iyileştirilmesi gereken en önemli özelliklerinden biri de konumlandırma ve savunma okumaları yer alıyormuş. Şimdi bu konumlandırma aslında olayı bence futbolda önem arz eden bir mevzu. Çünkü kimi futbolcu sahada nerede duracağını gerçekten bilmiyor. Yani bunu çok iyi başaran oyuncular da var. Mesela Serdar Dursun, yani bir forvet <laughs> olarak örnek vermek gerekirse ben çok başarılı buluyorum. Burayı ezberlemedim. Yani e, Vina ile ilgili bir iki bilgi var. O yüzden bunu bakarak okuyacağım. Ocak iki bin yirmide Palmeiras'a gelen Matias Vina, Brezilya kulübüyle yetmiş maça çıkmış. Şimdi e, şurada şöyle bir anekdot var. E, Transfer Market'e göre beş golü var Vina'nın ama benim araştırmalarıma göre de sekiz golü var. Ben genelde demeyeyim de bir iki kere daha Transfer Market'te farklı görüşlerde olduğumuz şeyler vardı. Hani kime inanırsanız inanın arkadaşlar. E, o yüzden hani e, bu konuda bir şey söylemiyorum ama bana göre sekiz golü varmış Vina'nın. Yani belki gelirse kendisine sorarız. <laughs> <laughs> Ya da Vina buraya yorum atsın. <laughs> Kaç golü olduğuna dair. <laughs> Hayat yani, bilemeyiz. Ağustos iki bin yirmide Roma bu genç oyuncuyu Palmeiras'tan on üç milyon euro sabit bir bedel karşılığında da satın almış. Şimdi bu olayı da birazcık anlatayım. Yani Vina'nın aslında Roma'ya transfer olmasının nedeni de şuydu. Roma'daki e, sol bek oyuncusu ismi Spinazzola Aşil tendonuna mı bir şey olmuştu ve böyle bir yıla falan yakın top oynayamadı. Yani çok üzücü. Vina'yı da çok uygun görmüşlerdi. Çünkü bununla ilgili Roma'nın sportif direktörü Tiago Pinto Vina için şu ifadeleri kullanmış. Vina'nın gelişi Spinazzola'nın sakatlığının ardından takımda oluşan boşluğu mümkün olan en iyi şekilde doldurabileceğimizi gösteriyor. Kulüplerde birçok şampiyonluk kazandı. Matias Vina kazanma zihniyeti olan biri ve gelişime de açık, açık diye bir ifadesi var. Ancak e, <laughs> Vina teknik direktörü Mourinho'yu hayal kırıklığına uğratacak. <laughs> Bunu birazdan anlatacağım. Şimdi Pinto'nun bu kulüplerde birçok şampiyonluk kazandığına dair açıklamasının üzerine işte Vina neler kazanmış onları söyleyeceğim. Uruguay milli takımı için şu ana kadar yirmi beş maçta forma giymiş ve Son Amerika Kupası'nın tüm maçlarında da forma giymiş kendisi. Kulüp düzeyinde Vina iki bin on dokuzda Nacional Montevideo ile Uruguay'da bir şampiyonluk ve bir süper kupa, iki bin yirmide bir Libertadores kupası, kupası ve Palmeiras ile bir Brezilya kupası kazanmış. Gerçekten de dediği gibi sanırım şampiyonluk kazanan biri. <laughs> Şimdi gelelim Vina ile ilgili özel bilgilere. İtalyan gazeteciyle konuştum. Yani Vina'yı yakından bilen, takip eden, işte Roma'yı daha doğrusu yakından bilen, takip eden, yani Vina'ya da hakim olan bir gazeteci. Onu da yaptığım araştırmalar sonucunda Vina ile ilgili e, haberler yazmıştı. Öylelikle ulaştım ve hani konuyu da teyit ettirmek istedim. Yani Galatasaray'a gelip gelmeyeceği de konuşuluyordu. Yani sadece yani balon haber mi falan diye de öğrenmek istedim. Çünkü asıl gazetecilik budur. <laughs> Şimdi İtalyan gazeteciye Galatasaray'a gelip gelmeyeceğini, hani durumunu falan sordum. Var mı böyle bir dedikodu diye. Yazın Galatasaray'a yakın olduğunu söyledi. Yani ben şimdi normalde bu haberler devre arasında çıkmıştı. Ancak yani şu geçtiğimiz yaz transfer döneminde de Galatasaray'a gelebileceğini, hani zaten öyle bir dedikodular da önceden de çıkmıştı, biliyordursunuz, siz de hatırlarsınız ama böyle çok gündem olmamıştı. Çünkü bilsem o zaman yazardı. <laughs> Bana şöyle bir cevap, hani bana şöyle bir dönüş yaptı kendisi. Galatasaray'a gelip gelemeyeceği konusunda bunun mümkün olabileceğini, yani Vina'nın Roma'yı hayal kırıklığına uğrattığını, çünkü şimdi oynamıyormuş ve yedekmiş Vina. Takımda çok az e, defans oyuncusu olduğu için Vina'yı takımda bırakmış. Yani takımda kalması gerekmiş. Ya birazcık da mecburiyet gibi düşünüyorum bunu. <laughs> Şunu da ekledi. Ocak ayında bir, yani o devre arasındaki transfer döneminde Roma'ya bir defans oyuncusu gelirse hani o zaman gerçekleşebilmesi mümkündür. Bu bizim işimize yaramıyor ama kalsın falan demiş gibi duruyor. Yani çünkü yedek bırakıyorlar, oynatmıyorlar çocuğu. Ya belki de Vina'da çok istekli olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak oynamak isteyeceği, isteyeceği bir yere gider her futbolcu.
Şimdi ardından bir de Vina'nın nasıl bir futbolcu olduğunu sordum. Ee, şöyle bir cümle kullandı. Vina'nın potansiyeli var. Genç bir oyuncu. Uruguay milli takımında da oynuyor. Ee, Avrupa futboluna henüz alışamadı demiş. Mükemmel bir koşusu var. Bunu zaten videonun başında ne kadar hızlı bir top sürdüğünü falan söylemiştim yani. Aslında bilmiyorum, bir futbolcu bu özelliğiyle mi ön plana çıkmalı? O da birazcık enteresan. E, niteliklerine olan güvenini yeniden kazanmalı demiş. Yani belki hani maçlarını da takip etmedim. İzleyen arkadaşlar varsa yorumda da yazabilir. Daha hani biz de bilgilenmiş oluruz. Genç bir topçu yani doksan yedi doğumlu. Aslında bilmiyorum. Şu anda da genç çok demek doğru mu? Yani yirmi beş yaşında. Ben yirmi beş yaşındaki bir futbolcuya genç demek de istemiyorum. Tam zirvesinin olması, zirve olması ve konuşulması gereken yaşta olduğunu düşünüyorum. Bence en genç futbolcu tabiri yirmi iki falandır. yirmi ikiden sonrasına böyle hani artık o genç gözüyle bakılmıyor. Ben bakamıyorum şahsen. Neyse devam ediyorum çok konuyu da bölmeden. Son olarak şunu sordum. Kulüplerin bence dikkat etmesi gereken hususlardan biri olduğunu düşünüyorum. Yani futbolcunun disiplinli olup olmayışı. Vina gerçekten iyi bir profesyonel. İtalya'da önemli bir savunma kültürümüz var. Palmeiras'tan geldiği için hala öğreneceği çok şey var. Defansta sık sık hatalar yapıyor. Hatta e, geçen sene Bodo Glimt e, ve Roma karşılaşmasında Avrupa Konferans Ligi çeyrek final maçında iki bir yenilmiş Roma. Orada ciddi anlamda e, hatalar yapmış. Yani bu hatalar da devam etmiş. Bu olaylardan sonra işte Mourinho ona olan güvenini yitirmiş. Ancak Galatasaray artık bir futbolcuyu alırken hani bu bizde acaba iş yapar mı? Yani o araya bir acaba sorusunu ekleyebilecek bir futbolcu mu alması gerekiyor? Yani zar mı atacak yani Galatasaray? Bence en önemli e, meselelerden biri bu. Saatli bomba olabilecek oyunculara yer vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Bir hedef koyuyorsak o hedeflerin altını doldurmamız lazım arkadaşlar. Yani işi şansa bırakarak hani bir kere güler yüzümüz, iki kere güler. Ancak üçüncüde foslarız çünkü e, başarının altı her zaman dolu olması gerekiyor. Son sözlerimi de söylemeden önce e, Galatasaray taraftarlar için yani eğer olur da hani Vina'yı takımda görmek isterlerse diye şuraya kız arkadaşına falan e, <laughs> Instagram hesabını bırakacağım. Ya gerçekten çok konuştum arkadaşlar, biliyorum ama bu ilk yaptığım video olduğu için ben hepinizden özür dilerim. <laughs> Umarım beni affedersiniz. Bu işi yaparken o kadar çok keyif alıyorum ki öncelikle bunu söyleyeyim. Bu işte de yürümek, bu işte devam etmek istiyorum çünkü bunu aşkla yapıyorum. Hatalarım olmuş olabilir yani sürçülisan ettiysem gerçekten affedin. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel bir video içeriğiyle karşınıza gelirim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben yaparken birazcık heyecanlandım. Bunu da mazur görün lütfen. Görüşmek üzere.